Baş.
Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz bugün.
Bugün
Şimdi biz ne yapıyoruz anne, sen söyle.
Şimdi bugün Elif Duru malzemeleri seçiyor ve seçtiği malzemelerle yemek yapıp yiyoruz. Bakalım ne kadar ilginç şey çıkacak. Kaç malzeme seçsin arkadaşlar?
Vallahi en az dört beş malzeme seçtim bence.
beş malzeme seçme hakkı var. beş tane malzeme seçiyor. İstediğini alabilir ve aldığı
bir, iki, üç, dört, beş.
Evet.
şeylerle yemek yapıyoruz. Hadi bakalım markete gel.
Buradan mı?
Gel gel.
Evet.
İlk önce bir dakika, buradan bir şey seçeceksin Elif Duru.
Sebze bir şey almayacak mısın?
Evet, sebze alacak.
İçeride de var.
Gel gel.
İçeriden alsın.
Aşağı.
İçeriden alabilir.
Gel. Şimdi Elif Duru, sen bunlardan hangisini seçmek istiyorsun?
Evet, hangisini alacaksın?
Patates mi, soğan mı?
Bana.
Hangisini seçmek istiyorsun?
Ya bana ne, ben bunu seçmeyeceğim.
beş malzeme.
Ama bunlardan birini süreli değil dedik ya.
Süreli değil bu. Hadi. beş malzeme hakkım var.
beş malzeme hakkı var.
Ben süreyle istiyorum ama.
Gel. Yok yok, gel gel.
Tamam, süre aç babası o zaman. Doğru
Tamam.
Süre açma.
söylüyor.
Tamam.
Süre aç. Ne kadar süre verelim?
Süre.
Elif Duru, buradan bir şey seçebilirsin sebzelerden.
Çok süre.
Evet Elif Duru, bakalım sebzelerden neyi seçecek? Duru.
Başlattım. Başlattım. Hadi başlattım, gel.
Duru süre başladı, koş. Bir tane bence sebze seç.
Ben başlatsaydım keşke.
Hadi sebzelerden seç.
Fark etmez.
Hangisinden alacaksın?
Elif Duru. Elif Duru, ben sana bir şey...
İnşallah acı biber almaz da acı biber yemek zorunda kalmayız. Nereye gitti?
Elif Duru. Gel. Gel.
Sakın acı biber alma. Ay yoksa ay inanmıyorum.
Elif Duru, şimdi bunlardan bak, bu gördüklerinden birini.
Acı biber mi?
Bak bu gördüklerinden, bütün bunlardan bir tanesini seçeceksin.
Evet, şimdi Elif Duru seçiyor.
Bir tane elma.
Armut mu? Armut.
Elma diyorum, armut mu?
Armut mu alacaksın?
Bir dakika.
Evet, armut aldım.
Şimdi biz hangisinden alalım bak.
Hadi seç.
Armut.
Malzemenin biri. Malzemenin birinde armut dedi.
Armut. Ne yapacağız ya armutla? Hadi alın armutu koyun madem.
Armut dedi.
Elif Duru.
Tamam, armut dedi.
A armut.
Armut dedin.
Armut. Armut dedi. Ne yapacağız?
Armut.
Ha?
Vallahi armutun iyisi ne?
Gel gel.
Kimler yer çocuklar söyleyin.
Ben gidiyorum, bay bay. Hadi yürü.
Siz olsanız hangi malzemeleri seçerdiniz?
Gel gel. Gel.
Bakalım Duru başka ne alacak? Duru başka ne alıyorsun?
Ben araba alıp geliyorum. Ben Nazlı, ben araba alıp.
Sen arabayı al. Evet.
Arkadaşlar babam gitti, arabayı almaya geliyor. Şimdi geldi.
Evet. <laughs> İlk malzemesini seçti.
Evet.
Kaldı dört malzeme. Süren bitmek üzere, çabuk. Yoksa sadece armutla bir şey yapmak zorunda kalacağız.
Evet.
Evet.
Sen gidesin. Elif Duru, başka hangi malzeme alacağım? Bak şimdi armut aldın. Sen bizim ne yapmamızı istiyorsun?
Bir de ne alalım ya?
Biz ne yapalım?
Ne alacak malzeme? Çok merak ediyorum.
Bir de
Biz ne alacağız? Nazlı.
yok, şuradan değil.
Dur, beğenmedi.
Beğenmedim bunları.
Biz ne alacağız şimdi bakalım. Bir armut aldık. Duru bakalım ne seçecek. Duru. Duru. Sakızlı bir şey yaptırmayacaksın herhalde bize. Ay inanmıyorum. Bakıyorum şimdi Duru kuşun peşinden geziyorum.
Gel markete bir gezelim.
Duru kuş nerelere gitti?
Eve yiyecek
Elif Duru tatlı mı yapalım, tuzlu mu yapalım?
Tatlı mı tuzlu mu ne yapacağız?
Hangisini yapalım ya?
Çok merak ediyorum arkadaşlar.
Ha?
Elif Duru bize ne pişirttirecek şu an?
Elif Duru dört tane dört tane hakkım var.
Elif Duru. Arkadaşlar sen olsan diğer kalan dört malzemede neyi seçerdin?
Beşti. Beşti, dört oldu. Gel.
Duru çok kararsız kaldı. Hala seçemedi. Tek malzememiz armut.
Gel gel. Gel.
Armutla ne yapabiliriz?
Şuraya mı girsek Elif Duru? Şuradan ne seçersin?
Şimdi Duru'yu takip ediyorum ama daha hala karar veremedi.
Pilav.
Pilav, Nazlı, armut, pirinç.
Pilav, pirinç mi? Armutla pirinç. Bir saniye, bir dakika, bir dakika.
Pirinç.
Pirinci mi seçtin? Hadi o zaman pirinç alıyoruz bir de. Seçin pirinci.
Pirinç mi alacağız?
Evet.
Şunu alalım.
Emin misin?
Alıyoruz.
Eminim.
Alıyoruz Duru.
Al.
Tamam.
Aldık.
Vallahi aldım.
Pirinçli, armutlu alalım. Ne yapacağız? Kaldı üç malzeme. Seç bakalım üç malzemeyi.
Elif Duru istersen şu taraftan seç.
Makarna.
Makarna mı?
Makarna mı? Makarnayı ne yapacağız? Bir de şu taraftan bak gel.
Gel bakalım Duru. Koş, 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 koş. Duru'nun peşinden gitmeye çalışıyoruz şu an. Hadi bakalım Duru kuş. Ne alacağım başka? Kuru yemiş mi alsan biraz da?
Bakalım.
Tamam.
Kuru yemiş mi?
Pilavın içine. Olabilir.
Peki alayım. Nerede?
Sen sen bize pilav mı yaptıracaksın?
Burada mı?
Bu galiba bize pilav yaptıracak.
Nasıl bir tatlı pilav mı bu? Nasıl bir şey?
Ay, armutlu pilav yapacağız.
Armutlu pilav mı yapacağız?
Ya, herhalde ondan ne olur ki başka? Duru, tatlı.
Buradayım.
Nereye gidiyorsun sen Elif Duru? Allah'ım çıldıracağım. Bu kızı takip edemiyorum bile. Eyvah, kamera seni gördü.
Ya deterjan mı koyacaksın? Deterjan mı koyacaksın?
Deterjanlı bir şey yaptıracak bize. <gasps> Bir dakika. Nerede bu kız? Duru. Duru neredesin? Duru yok. Duru'yu kaybettik arkadaşlar.
Nerede?
Duru'yu gördünüz mü? En son hangi yere girmişti? Bu arada da yok.
Elif duruyor.
Elif Duru. İnanmıyorum Yavuz, Elif Duru kayıp.
Oha, <laughs> ne yaptın?
Şaka gibi. Kayboldu çocuk ya. Arkadaşlar hangi araya girdi gördünüz mü? Kesin abur cuburların olduğu yerdedir.
Burada, burada.
Bak burada. Neredesin? Seçtin mi diğer malzemeni?
Elif Duru üç tane malzemen kaldı.
Çok kararsız kaldı. Üç malzeme hakkım var.
üç malzeme hakkım var.
Çabuk seç, çabuk.
Küçücük bu ne?
Üç malzeme.
Elif Duru üç malzeme hakkım var.
Eyvah, Elif Duru. Şimdi tokaları görünce dayanamadı. Daldı işte kız çocuğu.
Elif Duru üç malzeme hakkım.
Siz de, ben de markete girip alakasız şeyler alıp çıkanlardanım çocuklar. Duru da biraz böyle.
üç malzeme hakkım var. Var zaten, evde var su.
Su mu?
Ee,
Evde var.
Malzeme olarak su.
Evde var. Suyu saymıyoruz.
<laughs>
kaldıramadım.
Evde var su. Suyu saymıyoruz.
Su var. Su almayalım.
Yürü git lan.
Ne?
Başka bir şey seç.
Başka bir şey seç.
Koşuşa bak. Duru. Duru. Sakın acı biber seçme Duru.
Ay bir de acı biber alırsa ne yaparız?
Gel.
Duru'yu yakalayamıyorum. Enerjisi tamam.
Elif Duru gel.
Hadi üç malzeme.
Zaman geçiyor.
üç malzeme hakkımız kaldı. Bakalım Duru ne alacak? Başım döndü biliyor musunuz? Marketin içinde dönerken başım döndü.
Elif Duru.
Gerçekten bak oradan oraya gidiyor. Eyvah yine gitti.
Ben al al kes.
Duru'cum hadi bir...
Anne ben şunu seçeceğim ama görüyorsun değil mi?
Hadi seç bakalım ne seçiyorsun çabuk.
Şunu.
Ne o bakayım?
Kız.
Fındık.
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 Fındıklı. Şaka gibi tarif çok şeye döndü. Fındıklı, armutlu, pirinçli bir şey yapacağız.
Dişlerim sert olduğu için ısıracağım.
Hayatımda yemedim. Nasıl acaba alacak?
Aşkım.
Başka iki tane seçeneğin daha var. İki tane daha seçebiliyorsun.
Gel. İki tane.
Bal.
Gel.
Bal mı? Yok artık. Tatlı pilav mı yapacağız biz?
Gel.
Şeker.
Şeker mi?
Ballar şeker, şekerli olur.
Bal alacağım diyor bir de.
Bal nerede?
Ballar şekerli olur.
Hayır ya, ballı yenmez ki o. Ne yapıyor?
Ben bal yiyeceğim onunla.
Bal mı?
Tadını biliyorum onun.
Tatlı pilav yediniz mi siz daha önce hiç?
Ben hiç yemedim ama tadını biliyorum nasıl olduğunu.
<laughs> Elif dur ya, bize ne yaptırıyorsun?
Gel. Gel.
Koş koş hadi.
Anne sinek yakaladım.
<laughs> Arkadaşlar Elif Duru bize şekerli pirinçli bir şeyler yedirecek galiba.
Aşağıdaydı, şöyle geziyordu. Böyle bana bir yakaladım şöyle. Öyle oldu.
Planı çok garip.
Babam burada.
Gidiyor. Hadi bakalım. Allah'ım Allah'ım.
Baba, ballar nerede?
Kaçıncıya turluyoruz burayı?
Bal.
Ay bir de bal alıyor. Elif Duru ne aldın?
Buradaki bal.
Elif Duru. At. At içine.
Ay çok garip bir tadı olacak yalnız var ya.
İki tane al, tamam. Elif. Nazlı inşallah zehirlenmeyiz.
Bilmiyorum yani. Zehirlenmeyiz inşallah.
Ben zehirlenmek istemiyorum.
Arkadaşlar balla bunları karıştırınca zehirlenir miyiz?
At hadi.
Yazın yorumlarda, yazın, bizi uyarın.
Farklı bir şey bulacağız. Farklı bir şey bulacağız.
Sonraki at içine.
Ben ben zehirlenmek istemiyorum ama.
Elif Duru son bir ürünün kaldı.
Hadi son ürünü de seç, gidiyoruz.
Hadi gel.
Çabuk Duru kuş.
Hadi gel.
Seç.
Ya ben ben zehirlenmek istemiyorum anne.
Zehirlenme. Hayır canım, zehirlenmeyiz o kadar da inşallah.
<laughs> Sen seçtin.
Son bir ürün.
İnşallah.
Son ürün ne almak istersin? İçine başka ne katalım Duru?
Elif Duru.
Hmm.
Tatlı pilavımızın içine son bir şey.
Son bir şey kaldı.
Elif Duru ne seçeceksin?
Armutlu pilav.
Ne seçeceksin çabuk?
Yediniz mi daha önce?
Ben buradan sesime.
Buradan seçmem. Övüt diyor.
<laughs>
Ne seçeceksin?
Ne seçeceksin? Hoplaya zıplaya gidiyor. Bakalım Elif Duru ne seçecek? Hadi koşalım.
Yiyecek bir şey, yiyecek.
Yetişemiyorum hızına. Duru, eyvah deterjanların olduğu yere gidiyor. Yok artık.
Nerede?
Yiyecekler bu tarafta.
Anneciğim burada deterjanlar var.
Son bir şey.
Bu tarafta.
Son şey.
Yiyecekler bu tarafta.
Son ne seçebilirsin mesela?
Anne. Ama ben zehirlenmek istemiyorum.
Zehirlenmezsin kızım.
Gel.
Limon olabilir bence. Ekşili tatlılı limon. Limon mu seçsen Duru?
Ama li, limon.
Evet Elif Duru, son malzemeni de seç, hemen gidelim. Ne almak istersin?
Anne.
Ee,
Burada takılı kaldın. Seç bakalım.
ben bunu...
Ne? Közlenmiş patlıcan mı?
Ama ben bunu sevmem, yemem.
Yemez misin? Ne alacaksın?
Biz yiyeceğiz zaten. Sen yapacaksın, biz yiyeceğiz.
Hangisini seçeceksin? Çabuk seç.
Sen yapacaksın, sen söyleyeceksin, biz yapacağız, biz yiyeceğiz.
Hadi Duru.
Hangisini alalım Elif Duru, çabuk söyle.
Seç bunlardan birini.
Bu.
Tamam.
Hadi bakalım.
Şu an.
Siz yiyeceksiniz, ben de size tadınız nasıl diyeceğim, çok kötü diyecek.
Evet, sen puan puan verecek. Tamam.
<laughs> Bir de çok mutlu oluyor ya.
Bir şey söyleyeceğim Nazlı.
Mutlu musun?
Nazlı.
Mutlu musun?
Anne, sadece bir tane son. Beş olmadı daha.
Tamam hadi. Tamam hadi.
Olmadı. Ne alacağım bir de?
Bir tane daha. Hangisi?
Bir tane de peynir, yılanlı peynir.
Ne kaçacağız?
Yılanlı peynir mi?
Peynir mi?
Peynir pişmez ama.
Hangisi? Hangisi?
Ya peynir.
Şu mu?
Yılanlı peynir.
Son.
Hadi bakalım artık.
Hangisi?
Anne, beş bitti mi?
Tamamlandı. Bitti.
Ya beş bitmedi.
Hepsi burada.
Evet orada beş.
Dört kaldı.
Hepsi burada.
Beş oldu. Beş.
bir, iki, üç, dört, beş.
Beş oldu. Bir sayalım bir dakika. Arkadaşlar beş olmadı mı? Sizce?
bir, iki, üç, dört, beş. Oldu.
Bir, iki, üç, dört, beş. Beş malzeme olmuş bile.
Ama ben beş istemiyorum. Bir tane daha alalım şöyle.
Peynir de eklemek istiyor. Onu da bir dahakine eklersin. <laughs> Şuna bak nasıl mutlu.
Onu da bir daha.
Sen bize ne yedireceksin Elif Duru? Midemiz.
Bir de e, anne.
Annem. Hadi gidelim artık.
Anne bir de anne.
Bir an önce gidelim, pişirelim, yiyelim şunları.
Anne bir de yanına ödül olarak bunu koyalım.
Hadi ödül olarak da bir de meyve suyu. Koş. At sepete. Hadi kasaya gidiyoruz. Hadi bakalım arkadaşlar.
Hadi gidiyoruz. Gel.
Yürüyün. Haydi şimdi kasaya.
Anne.
Evet arkadaşlar şimdi eve geldik. beş tane malzeme seçmişti Elif Duru hatırlarsanız. Fındık, pirinç, armut, patlıcan ve bal.
Elif Duru. Ver onu. Şimdi biz bunlarla ne yapacağız? Biz bunlarla ne yapacağız?
Bunlarla ne yapacağız Duru? Ne yapıyoruz şimdi?
He? Ne yapacağız aşkım?
Bakalım.
E, çorba olabilir belki.
Şimdi
Çorba mı? Olmaz kız çorba.
çorba mı?
Ne yapalım biliyor musun? Bak en güzeli ne biliyor musun babacığım?
Güzel.
Biz bunlarla pilav yapalım.
Pilav mı? Evet.
Tamam mı?
Pilav olsun.
Baba ben armutun yarısını yiyeyim.
<laughs> Ya aşkım da biz ne yapacağız?
<laughs>
Biz şu an var ya, ben buradayım şu an. Biz nasıl bir şey ortaya çıkacak Elif Duru?
Elif Duru armut yeme derdinde.
Elif Duru nasıl bir şey ortaya çıkacak babacığım?
Bize seçtiği malzemelerle biraz iç pilavı gibi olacak bak. Nohut. Bunlar tamam hadi uyuyor da bal.
He?
<coughs> Ballı pilav. Daha önce yediniz mi çocuklar?
Sana bir şey söyleyeyim mi? Elif Duru'nun seçtiği malzemelerle yapmak zorundayız ve bunu yapacağız şu an.
<coughs> Evet. Armutu rendelesek mi? Ne yapalım?
Vay, ben küp küp doğrayacağım.
Küp küp mü doğrayacaksın?
Evet, biraz tatlı pilav yiyeceğiz gibi geliyor ama nasıl, ne yiyeceğiz ben? Şu an var ya, bak yemin ederim tadını merak ediyorum Elif Duru.
Şekerli pilav yiyeceğiz.
Vallahi tadını merak ediyorum.
Elif Duru. Ay şekerli pilav. Şekerli pilav.
Şekerli pilav yiyeceğiz.
Duru. Bize
Patlıcanı ne yapacağız? Patlıcanı. Patlıcanı da o zaman üstüne.
Elif, Elif Duru armutun derdinde.
Patlıcanı da üstüne, tamam mı?
Armutun derdinde beni hiç sallamıyor Elif Duru şu an.
Bak patlıcan da o zaman üstüne. Pilav en son biterken üstüne. Yapacak bir şey yok vallahi.
Hadi bakalım.
Elif Duru. Şimdi ben bunları doğramaya başlayayım.
Tamam mı?
Küp küp doğrayacağız.
Evet, bunları küp küp doğrayacağım.
Yağımız yok. Pilav yağsız mı olacak o zaman? Yağ kullanabiliyor muyuz?
Yağ ekleyelim. Yağ ekleyelim mi?
Ya eklemeyin.
Aşkım yağ eklemesek nasıl olacak? İyi.
Yağsız çok lapa olacak ama ya.
Çok kötü olur.
Elif Duru, biraz yağ hakkımız olmalı bence.
Biraz yağ hakkımız olsun Elif Duru.
Yağ hakkı olsun.
Olur mu?
Sürpriz yağ hakkını kullanıyoruz. Evet tamam. O zaman yağsız çünkü pirinç çok yapış yapış olacak. Bunları bir yıkadın mı? Bunları yıkamamız lazım.
Hayır.
Arkadaşlar anneniz pirinçleri yıkıyor mu?
Onları da sen yıka.
<laughs> Ben
Onları da sen yıka.
Annem pirinçleri yıkıyor.
yıkıyorum.
Anne pirinçleri yıkar mısın?
Yıkarım aşkım. Bence de yıkamalıyız <laughs> pirinci. Hemen ben şimdi pirinci yıkayacağım.
Pirincin taşını ayıklasın annem.
Evet, pirinci suya koyuyorum.
Pirincin taşını ayıklasın annem. Şimdi babacığım ben bunları küp küp doğruyorum.
Pirinci suya koydum. Bakın şöyle. Birazcık nişastasını alsın.
Nazlı, ben bunları küp küp doğruyorum bak.
Armutu küp küp doğruyoruz. Allah'ım nasıl bir lezzet olacak.
Evet.
Bunu
Şu an var ya.
Baba
bunu ben mi?
Al. Al bunu ye.
ben bir tane yarısını yiyeceğim.
Elif Duru armutu götürdü bu arada.
Ye. Bu da eli, bu da şey derdinde, armut derdinde.
<laughs> Elif Duru sen sevdiğin şeyleri aldın bence. Bak fındığı seviyorsun, aldın. Armutu seviyorsun, aldın. Balı seviyorsun, pilavı seviyorsun. Bunları sevdiğin için aldın ama patlıcanı benim için aldın galiba. Patlıcanı ben seviyorum, köz patlıcanı. Evet şimdi
Ben şu an ne yapıyorum biliyor musun?
şu an böyle kıyıyorsun bayağı. Bunlar kavrulacak.
Evet. Soğan gibi yapıyorum şu an ya.
Ay çok merak ediyorum.
Bildiğin.
Ay tadı nasıl olacak? Güzel olursa bu tarifi siz de uygulayın.
Elif Duru.
Güzel bir challenge doğuyor. Elif Duru bize ne yedirecek şimdi?
Elif Duru, biz ne yapıyoruz şu an?
Çok merak ediyorum.
Yalnız bir şey söyleyeyim, ben soğan tadı almaya başladım. Niye?
Allah Allah. Aynen. Armut sanki soğan gibi oldu. Bir şey değil mi? Bir yerde duymuştum. Elma da soğangillerdenmiş. Bence armut da onun kardeşidir. <laughs>
Elif Duru, şimdi bak.
Soğan da biraz tatlımsı ya.
Bir şey söyleyeyim mi?
Soğanlı pilav gibi.
Bir şey söyleyeyim mi? Bence biz yeni bir yeni bir tat lezzet doğuyor biliyor musun?
Bence onun hepsini koyma. Çok olacak. Yarısını koy hayatım.
Şu an yeni bir tat lezzet doğuyor.
Evet, Yavuz amcanız şimdi armutu doğuruyor. Yeni bir lezzet doğuyor diyor. Bakalım ne çıkacak bahtımıza.
Buna şey diyelim mi? Elif Duru pilavı.
Elif Duru'nun pilavı diyelim.
Hayır, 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 hayır
Elif Duru pilavı.
Şimdi bunu süzelim.
demeyelim.
Bir
Tamam, çekil saçın
Demeyelim.
su daha yapacağım.
yanmasın.
Evet, ocağın altını yaktılar.
Ocağın altını yaktık.
Evet.
Şu an bakalım.
Evet.
Yağ dökeceğiz.
Nasıl bir tat, nasıl bir, nasıl bir tat lezzet
Yağ dökeceğiz.
Yağ hakkımız olduğunu söyledi Duru.
çıkacak o?
beş tane malzemenin dışında ekstra bir de yağ kullanmamıza izin ver.
Hayır, altı tane, altı tane.
altı oldu yağla <laughs> birlikte, evet. Ama orada
Elif Duru, bir şey söyleyeceğim. İlk, ilk önce bunu mu kavuralım, onu mu kavuralım? Vallahi ben ne yapacağız şu an bilmiyorum ya.
ya önce arkadaşlar siz söyleyin.
Ha?
İlk önce böyle atacağız böyle.
Önce pilavın pirincini mi kavuralım?
Pilavı. Evet, evet, evet.
Dur bir saniye
Hayır,
Ver.
hayatım, ben dökeceğim.
ilk önce bu, bu, bu,
Ver.
Dök.
Ver.
bu.
İlk önce şu pirincin döktük bak. Ee, pirinci mi kavuralım? Patlıcanı mı kavuralım? Yoksa patlıcan en üstte mi?
Patlıcan üstüne üstüne patlıcan. Şu an var ya, ben şu an ne çıkacak?
Bak şimdi bunu mu kavuralım önce?
Elif Duru'cum çekil bir tane.
Bir şey diyeceğim, bu nohut, bu şeyin hepsini atma Yavuzcuğum. Ziyan olmasın.
Ne?
Bunlar az az.
Karıştıracağım.
Tamam dur.
Karıştır.
Dur. Heh, al.
Güzel olmazsa en azından. <laughs> Fındığı attım aşkım.
Al. Al aşkım, sen sürekli kavur, şey karıştır. Sürekli karıştır, tamam mı?
Evet.
Sürekli karıştır.
Elif dur, pirinci mi kavuruyor?
Evet.
Bence armutu da kavuralım.
Evet.
Armutu da mı kavuralım?
Yoksa çiğ çiğ kalır. Hı.
Ya biz şu an var ya, ben şu an ne yapacağım var ya gerçekten bilmiyorum.
Ay.
Bence armutu da at.
Ben şu an gerçekten bilmiyorum ne yapacağım.
Duru şu an kavuruyor.
Şey atalım. Ee, ben en iyisi fındıkları da biraz parçalayayım.
Evet.
Fındıkları da bununla birlikte bunu en son atalım.
Tamam.
Tamam mı? Elif Duru. Elif Duru sen bize şu an ne yaptırıyorsun babacığım?
Suyu dökmeden ama. Aa, suyun altını açmamışsın. Pilav için kaynatalım.
Elif Duru bak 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 Elif Duru bak nasıl parçalıyor baban.
Pilava su kaynatıyorum. Aslında bal atmasak güzel olacak ama işte balı da atmak zorundayız.
Ya bir şey söyleyeyim mi? beş tane malzeme seçti. Biz şu an hepsi birbirinden aykırı ya.
Hepsi de birbirinden aykırı. Kuru yemiş, meyve, bal, patlıcan sebzesi, pirinç. Bunlar karışınca ne olur? Hadi bakalım izliyoruz.
Babacığım iyice karıştır, iyice. İyice karıştıralım.
Ben sana.
Dur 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 dur. Heh.
Ben de.
Pirincin altı tutuyor. Altını kısalım. Duru altını kıs anneciğim.
Ben.
Tamam ben kestim.
Altını kısalım arkadaşlar. Şarjımız azalıyor. Yedek bataryamız var mıydı bu arada?
Var. Farkındasın değil mi?
Armut, pirinç, fındık, bal.
Dur.
Pirincimizle birlikte demlenecek. Allah'ım ne çıkacak Elif Duru.
Bunu dökeceğiz mi?
Yok. Al.
Tamam.
Al. <laughs> Dök bakalım hadi.
Evet.
Ya pilava bal döküyoruz. Bal bal.
Allah Allah.
Elif Duru seçti ama bunun, bütün bunların hepsini Elif Duru seçti. Ben size söyleyeyim.
Neye benzeyecek çok merak ediyorum. Evet hadi bakalım karıştırsın baban da.
Heh.
Çok şekerli olacak.
Dök dök.
Bence yeter.
<laughs> Tamam yeter yeter.
Yeter.
A few moments later.
Evet arkadaşlar şimdi tadım yapıyoruz. Nereye?
Tadı mı? Bu yapacak bu.
Tamam burada mı yapacak? Nerede yapacak?
Burada yapacak.
Nasıl çekeceğim ben size?
Burada. Gel hadi.
Şöyle.
Elif Duru'cum otur.
Hadi bakalım.
Otur babacığım. Otur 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 otur.
Hadi tadımı yapıyoruz.
Hadi hadi bakalım.
Yavuz bence önce sen bak. Yavuz amcanız baksın önce.
Tamam o zaman gel otur. Gel otur.
Bir dakika bir dakika bir dakika.
Gel.
Çocuklara soruyorum. Çocuklar Yavuz amcanız mı tatsın? Elif Duru mu tadımı yapsın?
Ama bize puanı o verecek.
Ben takacağım.
Biz yaptık ya istediği şeylerle.
Bence de. Neyse ikiniz aynı anda tadın.
Elif Duru. Bakacağım.
Suratınızı merak ediyorum. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Götür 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 götür. Nasıl? Yenir mi? Güzel mi?
Bu ne ya?
<laughs> Nasıl tadı?
Elif Duru. Tadı nasıl bunun? Yalnız fena değil ha.
Beğendiniz mi?
Evet.
Allah Allah. Ay ben de merak ettim. Dur geliyorum tadıma.
Valla güzel olmuş ha.
Bir saniye.
Nazlı.
Ver bakayım Duru kaşığı.
Aa, ben ben de bir şey bir şey
Ah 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 ah.
O çok o çok fazla.
bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten güzel olmuş ha.
Tadıyorum bakayım.
Vallahi bak.
Hmm.
Ha? Arkadaşlar bunun adı artık Elif Duru pilavı.
Bir şey diyeyim mi? İç pilavı gibi olmuş. Yapıyorlar böyle tatlı pilav.
Konu
Yalnız bak gerçekten yenir bu.
Efsane ya. Patlıcanla da güzel gidiyor. Bak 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 şöyle. Şöyle içinde ne var? Fındık, pirinç, armut, patlıcan, bal ve fındık.
Bal.
Hadi bakalım.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten güzel bak.
Aha. Çok iyi ha.
Elif Duru yemek ister misin tekrar?
Arkadaşlar
Peki puanın kaç Elif Duru? Bize on üzerinden kaç verirsin? on üzerinden kaç puan?
yüz.
on üzerinden yüz.
ben bir soru sormak istiyorum. Arkadaşlar Elif Duru'nun yerinde siz olsaydınız marketten beş tane hangi malzemeyi seçerdiniz? Yorumlara yazın. Bakalım kimin listesi daha ilginç çıkacak.
Ben hala yiyorum.
Yalnız bizimkiler yiyor. O zaman Durkuş. Ben de çok beğendim.
Evet.
Ben de yiyeceğim.
Efsane.
Yalnız bu tarif tutar. Efsane ya.
Bir şey söyleyeyim mi? Bunlardan bir isim koyalım ha. Elif Duru pilavı diyor.
Elif Duru pilavı. Ben
Pilav.
Duru Nine pilavı.
Hayır şöyle. Pilav. Pilav. Patlıcan. Pilav patlıcan.
patlıcanlı pilav.
Duru Nine pilavı.
Pat Hayır patlıcanlı pilav.
Neyse. Yorumlarda yazın hangi ismi koyalım madem. Evet, minnoş kedimiz de geldi. Kaçtı. Elif Duru. O zaman vedalaşma vakti geldi.
Vedalaşma vakti geldi.
Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.
Bizi takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı ve linkine basmayı unutmayın.
Abone ol, abone.
Abone. Anne sen şöyle yapar mısın?
Abone olun.